Gir artık.
Beyler bayanlar, kaydıraktan kaymayanlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızda, karşılarında mıyız? Şu an neredeyiz? Karşılarınızdayız. Evet. Devamı getir.
Beğenmeyi arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte su cezalı gülmeme challenge yapacağız. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ağzına limon tozu atacağım. Varsa evde. Bir bakıp gelirim ben. Şimdi birader bak. Al suyunu. İç.
Bu kimin?
Ağzını iyice doldur bak. Yalan yok, istemiyorum. Arkadaşlar Allah'ın peçeteye. Birader çok... Ah, ağzımı sırtım.
<laughs>
Hadi geçelim. Ama ben suyu içtim. <laughs> Suyu içtim ki. Allah belanı. Git peçete al Allah'ın salağı. Salak sen niye güldün? Ben direkt suyu içtim bu arada. Lan salak. Gel buraya. Her neyse. Bırak, koltuğu kırdım ama. Gel. 10 video süresi var. Bandicam bana 10 dakika tutuyor. Tamam, 1,5 dakika olmuş. Turap bu videonun 5. dakikasına kadar izleyeceğiz, haberin olsun. Gel. 5. dakikaya kadar gel. Gel artık. Peçete niye almadın? Ya Allah'ım, video bitti ya. Salak çocuk. Daha da anasınız arkadaşlar. Ben bu salağı bekleyene kadar size bir like'ınızı atarsınız aşağı inip. Bir de abone olursunuz, hala öyle gerizekalı, daha video başlamadı. Aşağı inip hemen bir like'ınızı alırım. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim ama.
Öldüm ya.
Tamam da bir dakika.
<coughs> Ağzıma su.
Turap'cığım güzelim bak. 5. dakikaya kadar izleyeceğiz. Otur. Suyu doldur ağzına, otur. Otur. Benim peçete nerede? Peçete nerede? Oğlum yere niye ıslattın? Video sonrasında sileceğiz onu.
Günleri ayları yılları say, bir tek seni sevdim, ortalardaydım.
<laughs> Gel gel.
Sen Leyla ben Mecnun, olmaz
Ya.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek.
Koyun. Üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Ne?
Sordum.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baktım ela gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
89, 90, 92. Bir kolda durursun. Ah, parmaklarında durursun. Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne yapıyorsun he? Aha, oha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi.
Oğlum yerler çok...
Ben de ilk hafta giymedim.
Oğlum yer ne ıslanmış lan?
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen.
<laughs> Dur abi oğlum bana da ver o zaman. Ben bir tane aldım. Versene bir tane. Oğlum ölüyordum lan, o neydi? Yerler bu arada çok ıslak ha. Sileceğiz.
Ben öldüm zaten.
Nasıl sileceğiz yerleri? Allah'ın aşkına. Bu arada tek tek kullan ha.
Çete düşmüş.
İkisini yapınca ben attım onu herhalde. Doldur ağzına. <clears throat> Oğlum bu ne çok zor lan. Biz bu arada birbirimize gülüyoruz arkadaşlar. O videoya güldüğümüz yok. Onun da bir katkısı var ama. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Stan. Hı hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben de ilk hafta giymedim.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Pas.
Onun Allah belasını versin abi. 95 aldım 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim?
Şeyimdeymiş işte aslında.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Ya, üstüm.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak
Lan hakkın ne gelin lan?
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ben, en sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Anana babana da mı acımıyor?
Sen ya bu trip mi atıyor bu, Allah Allah. Sen trip mi atıyorsun sen? Sanki
Oğlum bu adam
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Senin üstüne mi geldi?
Gel.
Evet.
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Urfa sana küsmüş.
Nasıl
Çok iyi olmuş ama anan avradını sikeyim. Ayağını önüne koymuşsun avradını sikeyim hocam.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim.
Yeter, ben daha devam etmem.
Çok güzel yapmışsın.
Ben daha devam etmem. Hatta video bitmişti. Oğlum bu ne? 28 dakikayı geçmiş zaten.
Son sonunu geçti.
Var ya şuralarım ıslandı.
Arkadaşlar
Ben bu üstümü değişeceğim bu arada.
Bir dakika. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Like atın oğlum, bu ne?
Hakan geldi. Üzerime bir <laughs> ağzına gibi tutuyor işte.
Arkadaşlar çok çok zor, çok zor.
Her yer ıslandı ya.
Masa ıslandı bak. Güzel masa ıslandı.
İyi bilgisayar ıslanmamıştı.
Bilgisayar gelse bozulur. Yer ıslandı, halı ıslandı. Bayağı şeydi. Şu peçeteleri göstermek isterim de gösteremiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane peçete var. Arda arda sokup sokup duruyor. Ama çok komik aga. Bakın bunun ikisini isterseniz susuz yaparız, su olmadan. Çünkü
En çok gülenin kafasından aşağı su döker.
dışarıda dökeriz.
Olur.
Arkadaşlar çünkü ağızda su olunca daha zor oluyor böyle değil mi? Su fışkırıyor birden.
Daha demin arkadaşlar iki defa boğuldu.
La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuk.
Şu an mesela biz ıslanmıştık. Evet, ben de basıyorum her şeyi. Rulo tutuyor biliyorsun değil mi? R tuşu. Mermi yeniliyor. Her neyse. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi... Bakın sol tarafa Turab'ın kanalını bırakacağım. Ona abone olmayı. Sağ tarafta da benim kanalım var. Ona da abone olmayı unutmayın. Ortadaki videoyu da izleyin. Hoşçakalın ve de...